Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Şöyle burada yemeklerim, onları karıştırayım bir yandan. Ee, bugün menüde arkadaşlar, günlük akşam menümüzde şöyle bulgur pilavı yapacağım. Ee, patatesli bulgur pilavı, şöyle nohutum var. Etli nohut yapacağım. Bulgur pilavı, bol sarımsaklı. Ee, burada nohutumun eti pişiyor arkadaşlar. Onu önden pişiriyorum. Düdüklüde de olsa önden pişirmek gerekiyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz hep birlikte? Soğanımızı, patatesimizi doğramaya başlıyoruz. Soğanım büyük olduğu için yarısını doğrayacağım. Yarısını e, bulgur pilavına, yarısını nohuta koyacağım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi etim bayağı bir pişti. Şimdi soğanını ilave edeceğim. Salçasını, tuzunu koyduktan sonra düdüklünün kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız şimdi. Şöyle soğanımı doğradım. Şöyle düdüklünün içine koyuyorum. Şöyle şöyle alalım. Ne yaptığımı görün siz de istiyorum. Şöyle soğanımı koydum arkadaşlar. Etimle birlikte biraz yağ koymak istiyorum. Yağsını da ilave ettim. Şöyle kavurduktan sonra salçasını ilave ediyorum arkadaşlar. Nohutumu salçasını biraz burada yazdan e, domates, biber yaptığım salçam var. Onu koydum. Nohutumu şimdi ilave edeceğim içerisine arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum salçasıyla birlikte. Şimdi nohutumu ilave ediyorum.
Biraz kekik koymak istiyorum içerisine. Çünkü et olduğu için kekik gerekiyor. Malum et kokusunu biraz bastırması lazım kekiğin. Şöyle nohutumu ilave ediyorum. Evet, nohutumu da koydum. Şimdi tuzunu tuzunu ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuz koyuyorum ve suyunu ilave edeceğim. Merhaba arkadaşlar. Ee, sıra bulgur pilavıma geldi arkadaşlar. Şimdi bulgur pilavımı pişirmeye başlıyorum. Elimde çarptı. Patatesimi sonradan ilave edeceğim. Patatesli bulgur pilavı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sarımsaklı. Evet. Şimdi yağımızı koyuyoruz tenceremize. Evet. Şöyle soğanlarımızı şöyle güzel bir kavuruyoruz soğanlarımızı. Nohutum da bir yandan pişiyor arkadaşlar.
Evet. Şöyle sarımsaklarım, patatesim. Bunları da kavuruyoruz. Tabii ki salçayla. Biberli yapıyordum. Bu sefer de böyle yapmak istedim arkadaşlar. Değişiklik olsun diye. Şöyle biraz kavuruyoruz. Şöyle domates yazlık yaptığım domates biber karışımı. Bundan ilave ediyorum. Biraz daha salça koyalım. Evet arkadaşlar. Biraz e, domatesinin yeri ayrı. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu. Şöyle bulgurumu ilave ediyorum. Salçadan sonra. Tamamdır. Şöyle bunu güzel bir karıştırıyorum. Harcıyla kavuruyorum. Evet arkadaşlar. Koyduk. Güzel bir kavuruyoruz. Küçük ocağımı alıyorum. Büyük ocağımı kapatıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çünkü ağır pişmesi gerekiyor. Onun için şöyle sıcak suyum var. Onu ilave edeceğim ama önce tuzumu koymam gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Buna da bir tatlı kaşığı dolusu şöyle tuz ilave ediyorum. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim yemeklerim pişti. Gördüğünüz gibi etli nohut, e, patatesli bulgur pilavı arkadaşlar. Akşam menüsü için çok güzel bir tarif arkadaşlar. Ne yapacağım diye düşünenler için e, harika bir akşam menüsü. Şöyle bulgur pilavı, ayran, nohut. Ee, evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.